Herkese merhabalar. Ben Büşra Usta. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir tarifle geldim. Çok fazla bilinmeyen ama her deneyene neden daha önce yapmamışım dedirtecek aslan sütü tatlısı yapacağız. İnanın ben de tattıktan sonra bu nasıl lezzet böyle diyenlerdenim. Evdeki herkes bu tatlıya bayıldı. Kullandığımız ölçü miktarları ise çok az ve evde bulunan malzemelerle yapacağımız bu tatlının yapımına hemen geçelim. Öncelikle bir tavaya 1 çay bardağı tel şehriye ve 4 yemek kaşığı sıvı yağını ekliyorum. Şehriyelerin rengi dönene kadar hiç durmadan güzelce karıştırıyorum. Şehriyelerin her tarafı eşit bir şekilde kavrulması için karıştırmayı bırakmamam lazım. Sürekli karıştırmaya devam ediyorum. Şehriyelerimizin rengi döndü. Birazcık daha kavuracağım. Sonrasında hazır olacak. Evet arkadaşlar, istediğimiz renk bu. Şehriyelerimiz güzelce kavruldu. Şimdi altını kapatıyorum. Şimdi kavurmuş olduğum tel şehriyelerimi böyle bir kaseye aldım. Şehriyeler tavada kalmaya devam etmesin. Tava kızgın olduğu için şehriyelerin rengi yanabilir. Şimdi muhallebi yapalım. Böyle bir tencere ya da tava ne kullanırsanız 3 su bardağı sütümü ekliyorum. Hemen peşine 1 çay bardağı şekeri ekliyorum. Şimdi 2,5 yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Ve 2 yemek kaşığı da un ekliyorum. Çırpıcı yardımıyla bu malzemelerimi güzelce çırpıyorum. Ocağımın altını açmadan bu malzemeler pürüzsüz olana kadar çırpıyorum. Şimdi ocağımın altını açıyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Muhallebim koyu bir kıvam alana kadar durmadan karıştırıyorum. Muhallebimiz göz göz kaynıyor, hem de güzel bir koyu kıvam aldı. Gördüğünüz gibi gayet koyu, istediğimiz kıvamı elde ettik. Şimdi 3 yemek kaşığı Hindistan cevizini ilave ediyorum. Ocağımın altını kapatıyorum. Ve şimdi bir paket vanilya ekliyorum.
Vanilya ve Hindistan cevizini muhallebiyi yedirene kadar güzelce karıştırıyorum, çırpıyorum. Muhallebimin üzerine kabuk bağlamasın diye streçle kapattım ve soğumaya bıraktım. Muhallebim soğudu. Şimdi streci kaldırıyorum ve çırpıcıyla bir çırpıyorum. Gördüğünüz gibi gayet katı, koyu bir kıvam. Fakat şimdi krema ekleyeceğiz ve bu koyuluğu birazcık yumuşatmış olacağız. Muhallebimi güzelce çırptım. Şimdi içerisine toplamda 2,5 yemek kaşığı olmak üzere krema ekliyorum. Şimdi bu tüm malzemelerimi çırpıcı yardımıyla güzelce birbirine karışana kadar yaklaşık 4-5 dakika boyunca çırptım mikserle. Hazır olan muhallebimizin içine kavurmuş olduğum şehriyeleri ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Şehriyeler muhallebiyle iyice karışsın. Şimdi tatlımızı ben borcam kullandım. Borcama döküyorum. En küçük kare borcam kullandım ben. Bu ölçülerle gayet iyi oldu boyut olarak. Siz daha fazla yaparsanız daha büyük bir kap kullanabilirsiniz ya da kuplara da bölebilirsiniz. Öyle de çok güzel olur. Gördüğünüz gibi aslan sütü tatlımız hazır. Şimdi dolapta en az 2 saat bekletiyorum. Dolapta beklettim. Güzelce üzerini süsledim. Şimdi size şöyle kıvamını gösteriyorum. Lezzeti inanılmaz güzel oldu. Özellikle üzerine tarçın çok yakışıyor. Eminim bu tatlıyı deneyen herkes çok beğenecek. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yapımı oldukça basit, evde olan malzemelerle şipşak yapabileceğiniz, herkesin yapabileceği bir tatlı oldu. Siz de bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Yeni tariflerle görüşmek üzere, hoşça kalın.